Aldık gardımızı. Ben şimdi sol kroşe, sağ kroşe atacağım. Sen blok yapacaksın, tamam mı? Blok. Anladın mı?
Anladım.
Al gardını. Heh, sol, aynen. Sağ. Şimdi sen sol, aynen, sağ. Aynen. Gör. Yumruğu görmeden hazır kaldırma. Haydi. Hayır bak, yumruğu gör. Dönme, dönme.
Tamam.
Olduğun yerde. Dönme, dönüyorsun. Bu tarafa geç. Dönme. Ha. Dönme. Bak gör. Bekle, kaldır. Kaldır. Şimdi. Gör. Ha. Atıyorum. Ha. Elini uzaklaştırma. Eli uzaklaştırma. Aldım. Şimdi sen de. Nereye bakıyorsun?
Gözleri.
Hayır. Ben nereye bakıyorum?
Çeneme.
Hayır.
Gardı mı?
Çeneye doğru gözlerim bakıyor olabilir ama omuzlarında. Niye? Omuzlardan çıkıyor çünkü. Önce omuzlardan çıkıyor yumruk. Alıyorsun ya bak. Bak. İlk hareket buradan.
Tamam.
Böyle değil. Böyle yapmıyorum bak. İlk hareket buradan. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi geliyorum. Takip et. Heh. Bak vurduğumda, tamam mı?
Tamam.
Vurduğumda. Heh. Vurduğumda kaldırıyorsun. Gör.
Tamam.
Haydi. Haydi. Uzaklaştırma. Kolu uzaklaştırma.
Hook çalışacağız, tamam mı?
Tamam.
Hook, yani hook şu vuruş, tamam mı? Biraz daha yakından ama ben sol atacağım. Sola eski, sağ atacağım, sağ eski yapıyorsun, tamam mı?
Sağ
Yani senin sağına sola attığım zaman senin sağına, sağ attığım zaman senin soluna doğru. Şimdi atıyorum. Heh. Şimdi tekrar atıyorum. Heh. Şimdi sen atıyorsun. Heh. At. Evet. Tamam.
Tamam.
Yakınız. Evet. Tamam, ayaklardan çökerek.
Tamam.
Evet, at. Bak. Havaya sallamaya kalkma, tamam mı?
Tamam.
Buraya, kafaya.
Tamam.
Kafaya.
Anladım.
Tamam. Güzel. <laughs> İyi, iyi. Lan gelmesin diye nasıl kaçıyorsun? <laughs> Ha, şimdi atıyorum. Heh. Heh. Tamam mı? Şimdi atarken karşıya da vuruyorsun. Vurmaya çalışıyorsun.
Tamam.
Ha, yavaş yapıyoruz diye öyle aşağıya doğru indirme diye. Sen normal hook'unu yapıyorsun, tamam mı? Heh, hook'unu. Kafadan ziyade vücudunla.
Tamam.
Tamam. Haydi. Gelsin, tamam mı?
Tamam.
Vurmaya çalış, gelsin.
Tamam.
Aferin. Heh, böyle.
Tamam.
Ben kaçayım çünkü. Senin kaçman lazım.
Tamam.
Yani bunu havadan attığım zaman vurmamaya çalışırsan sana hiçbir faydası olmaz.
Tamam.
Yani anladın mı? Burada amaç refleksi geliştirip kas hafızasını oluşturmak.
Anladım.
Mesela al, al, bak. Vurmaya çalışsa zaten vururum.
Evet.
Gitgide gelişimini, güçlenmeni, hızını, refleksini sağlamaya çalışmak, anladın mı? Yoksa hemen tık tık tık. Yani bunu yaptıkça zamanla hızlanacaksın, zamanla daha hızlı olacaksın, daha çabuk sezip eskilerini yapacaksın, anladın mı?
Biliyorum. Oluyor, evet. Anladım.
Rastgele yaptım.
Evet.
Yumruğu falan görmeden rastgele yaptım. Hayır, çıkışı gör. Gör, heh. Bak, bitti. Gör. Sen de. Heh.
Niye? Buradan bam, bam içeriye girebilelim.